Böceklerde tam başkalaşımın ortaya çıkması kötü kış koşullarıyla, yani mevsimlerin oluşmasıyla başlamıştır. Bu vesileyle kışı birçok böcek koza, pupa dediğimiz şekilde geçirirler. Ee, baharda beslenirler. Sonbahara doğru kozaya, genellikle koza haline gelirler ve tekrar kışı koza geçirerek, burada görüldüğü gibi pupa şekilde geçirerek baharda ergin bir birey haline dönerler. Burada at kestanesi bitkisinin yaprağına bırakılan yumurtanın önce larvaya, daha sonra da pupaya dönüştüğünü görmekteyiz. Bir at kestanesi yaprağına yaklaşık olarak beş ile yirmi beş arasında yumurta bırakılmaktadır. Bırakılan bu yumurtalar her damarın arasındaki bölgeyi burada görüldüğü gibi içini yiyerek bunun içerisinde gelişirler. Önce larvaya, larvadan e, burada görüldüğü gibi pupaya ve daha sonra sonbaharda dökülen bu yapraklar, kahverengi olup yere dökülen bu yaprakların içerisinden çıkan kozalar, burada görülen kozalar kışı toprakta geçirirler. Hatta çok derinlerde değil, belki birkaç milimetre toprağın altında, içinde geçirirler. Baharla birlikte tekrar buradan gelişen bireyler uçarlar, çiftleşirler ve tekrar yumurtalarını gelir yaprağın dokusunun içerisine bırakırlar. İnsan bir dünyaya sığmıyor, ancak bir böcek tüm yaşam evresini bir yaprağın dokusunun içini yiyerek geçirebiliyor. Bu aynı zamanda e, bitkiye herhangi bir e, çok olumsuz bir zarar vermemektedir. Yaprağının belli bölgelerini kullanmaktadır. Ancak yapmış olduğumuz bir çalışmada özellikle bir at kestanesinde iki yüze yakın, iki yüz bine yakın bireyle karşılaştık. Bu da çok yoğun bir popülasyonun olduğunu göstermektedir. Yani her yaprakta bazen beş ile yirmi beş arasında ve orta boy bir at kestanesi ağacında iki yüz bin civarında birey tespit etmiş durumdayız. Evet, canlıların gelişimi gerçekten de enteresan bir durum.